Kırpık. Dön oğlum. Hayır. Dön oğlum. Aferin oğluma. Dön oğlum. Aferin oğluma. Ye. Aferin. Aşağıya. Aşağıya in. Hayır. Gel. Aferin. İn aşağıya. Aşağıya. Hayır, aşağıya. Gel. Aferin oğluma, biraz uzak. Halkan nerede Kırpıkçım? Nereye koydun halkanı? Heh. Gel. Hayır. Gel. Kırpık. Atla. Atla. Hayır. Atla. Aferin oğluma. Buradan atla. Aferin oğluma. Kırpıkçım. Kırpık. Burada. Yemin burada. Kalk. Kalk. Aferin oğluma. Bir daha oğlum. Aferin oğluma.